Ayrı ayrı periyotları bulalım. Sinüste derece tekse periyodumuz 2pi bölü mutlak A'dır. A dediğimiz şey burada x'in önündeki katsayıydı. 2 bölü 3. Buraya 2 bölü 3'ü yazdık. T2 için, şöyle tanjant için tek veya çift olmasının hiçbir önemi yoktu. Daima periyodumuz pi bölü mutlak A'ydı. A dediğimiz x'in önündeki katsayı olacaktı. Buraya da 3 bölü 2 yazdık. T1'i bulalım. Birinci aynen yazıyorum. İkinciyi ters çevirip çarpıyorum. Buradaki ikiler birbirini götürdü. T1 dediğimiz şey 3pi oldu. T2'yi bulmaya çalışalım. T1'de. T2'yi bulmaya çalışalım. Pi'yi aynen yazdım. İkinci 3 bölü 2'yi ters çevirirsek 2 bölü 3 olacaktır. Bu da 2pi bölü 3 olur. Toplam durumdaki fonksiyonlarda periyot için OKEK'e bakarız. İkisinin OKEK'i kesirli ifadelerde OKEK'i bulurken payların OKEK'i, yani 3pi ile 2pi'nin OKEK'ini alıyordum. 6pi paydaların OBEB'ine bakıyorduk. Burada paydalar dikkat edecek olursa bunun paydası 1 ve 3, paydaların OBEB'ini alıyorduk. OBEB de 1 olacaktı. O halde doğru cevabımız 6pi olacaktır.